Buyurun İbrahim Bey. Bu Bello. Bello Nijeryalı. Bu İbrahim Bey, Türkçe öğretmeni.
Bello, oku lütfen.
Bu kitap. Bu defter. Bunlar silgi. Bunlar kalem.
Bu ne?
Bu masa mı?
Hayır, bu masa değil. Bu sıra. Buraya çalış Bello.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
O kim?
O Bello. Nijeryalı öğrenci. Merhaba Bello. Bu Osman.
Memnun oldum Osman.
Ben de.
Nasılsın Bello?
İyi değilim. Lütfen yardım et.
Bu ne?
Bu kalem.
Bunlar ne?
Bunlar kitap.
Bunlar silgi mi?
Hayır, bunlar silgi değil.
Bu ne?
O silgi.
Bu ne?
Bu masa.
Bravo Bello. İyi günler Ayşe.
İyi günler. Emre bu kim?
Bu Bello. Nijeryalı öğrenci.
Benim adım Ayşe. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.